Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki dersimizde dişli döşemelere giriş yapmıştık. O dersimizde arkadaşlar bir doğrultuda dişli döşeme çizmiştik. Bu dersimizde ise iki yönde dişli döşeme, yani bilinen tabiriyle arkadaşlar kaset döşemenin çizimine bakacağız. Yine gördüğünüz gibi akslardan, kolonlardan, kirişlerden oluşan bir taşıyıcı sistem seçimi var arkadaşlar. Şimdi bunu şu alanlarımızı arkadaşlar kaset döşemelerimizi tanımlayacağız. Bunun için yapı elemanları kısmında döşeme kısmına gidiyorum ve tıklıyorum arkadaşlar. Tıkladıktan sonra bana D soruyor. Hani plak için D seçersek bu bizim döşememizin kalınlığıydı. Asmolin için veya gaz beton için seçim yapabiliyorduk. En sağda ise arkadaşlar kaset için seçim yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Mesela 5'e 25'i seçelim. Seçtikten sonra arkadaşlar bize bir G yükü istiyor. Yani sabit yükümüzü. Burada mesela fayans olduğunu düşünelim. Q yükümüz hareketli yük arkadaşlar. Konut tipi bir yapı olsun. Konutlarda TS 498'e göre Q'yu arkadaşlar 0.2 ton bölü metrekare alıyoruz. Sonrasında bizden sol, sağ, üst ve alt akslar istiyor. Yani döşemeyi nereye yerleştireyim diyor. Biz burada aks girmek yerine şuradan aks düzenleme komutuna tıklıyorduk. Ve alan seçimiyle arkadaşlar döşememizi çizmek istediğimiz alana gelip farenin sol tuşuna bir kere tıklayıp gördüğünüz gibi döşememizi oluşturuyorduk arkadaşlar. Sonrasında plak yönü opsiyonu kısmında şimdi arkadaşlar biz bu X yönü seçersek yatayda, yani şöyle X yönüne paralel dişler atacaktır. Mesela X yönü diyelim, çarpıya basalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar X yönüne paralel oldu. Ya da bunu şöyle Y yönünde de yapabiliriz. Gördüğünüz gibi Y yönüne paralel attı ama bunlar tek doğrultuda dişli döşemeydi. Bizim amacımız kaset döşeme, yani her iki yönde de dişlerimin olması. O zaman ben X ve Y yönü deyip çarpıya basıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her iki yönde de dişlerimi attım ve böylece kaset döşeme sistemimi oluşturmuş oldum. Sonrasında burada yine B0, BT ve T gibi değerlerim var arkadaşlar. B0 neydi? Bu attığımız dişlerin genişlikleriydi arkadaşlar. BT dediğimiz neydi? Dişler arası mesafeler. T ise arkadaşlar bu dişlerin üzerine attığımız şu küçük plak. Yani mesela biz 5'e 25 seçtik ya şurada. 5 santim. Buradaki 25 santimin mantığı ise şu arkadaşlar. Bu 5 santimle birlikte toplam yükseklik. Yani şurası 20 santim, 5 santim de şu üstteki T kısmı var. Toplamda 25 santim. Bu bizim arkadaşlar yapmış olduğumuz kaset döşemenin parametreleri. Sonrasında zaten arkadaşlar düşey eğim yönü, üst kot, alt kot kısımlarına döşemelerin ilk dersinde, yani kirişli döşeme çizerken daha detaylı bir şekilde değinmiştik. Şimdi o kısımlarına girmeyeceğim. Böylelikle arkadaşlar kaset döşeme çizimini de öğrenmiş olduk. Sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.